Merhaba arkadaşlar, şu anda Mali demek istediğim videoma hoş geldiniz. Aynı desteğiyle video çekmeye devam ediyoruz. Çünkü evrimli fırını ve Spirit Empress, God Empress. Mavili garıyı çok beğendim yani. Gayet güzel. Şöyle bize kalp atalım. Şöyle bir de çarpma atalım, olur mu? Çarpma evrim dönsün aynı zamanda. Evet. Şöyle arkadan fırınımızı basalım. Yıldırımı zehri bir şey var mı? Onu kontrol etmek istiyorum. Şöyle bir varil atsak yeterli olur mu? Varilimiz 14 level ama onun da duvar güzel 14 levelmiş. Yeterli oldu. Bir tomruk geldi. Tomruk da canını çok aldı fırının. Fırının can nerf'ü gerçekten çok iyi olmuş. Yani beni fırın götten yiyecek gibi orada ama. Şöyle çarpmamızı hazırda tutalım orası için. Evet, güzel bir çarpma. Zınk diye soktuk oraya. Ruh İmparatoriçesini yalnız göndermeyelim. Son bir anda ateş ruhu çıktı ve vurdu. Şöyle bir Goblin Knight'ı bastık oraya bir anda. İş yapar mı? Yani fena olmayacak bir iş yaptı. Şöyle bir varil basalım. Vurmadılar. Çok güzel. Soldan biz inanılmaz hasar vurduk. İnanılmaz hasar vurduk. İnanılmaz. Şöyle iskelet basalım da kuleye vurmasın, o canımız sıkılmasın. İmparatoriçe basalım. İksir 0 da oynuyoruz bu arada arkadaş yüzünden. Şimdi evrimli çarpmayı harcamak zorundayım. Evet, bravo. Eyvah. <laughs> Soldan bir tane vursaydın keşke. Teşekkür edecektim ama vurmadın. Bir sürekli böyle kart atıp durmasa amına koyayım. Yani kendisi de bu arada 0 iksirde oynuyor oyunu. Bırak da bir oyun oynayalım. İksir biriksin. Anasını satayım yani. Lavukların hareketlere bak amına koyayım ya. Küfür için özür dilerim. Anlamsız bir küfür, gereksiz bir küfürdü. Oradan oduncu zaten bir şey yapamaz diye düşünüyorum ama şöyle bir şey yapacağım. Goblin Lanetini bastım çünkü mecbur gerekiyor. Böyle prediction lazım. Evet, güzel. Evet, Goblin Laneti ile bu arada patlattık adamı. Tomruğunu da attığı için iyi, bravo diyorum şöyle. Tebrik ederim arkadaşlar. Goblin Laneti 15 level olsaydı kuleyi almışmışız muhtemelen. Ama 15 olmayacak ama Aziz Allah ezan da okunuyor. İmparatoriçeyi sağdan basalım. Ve ardından Boss Bandit'i sağla basalım. Ve sol tarafa bir tane çarpma yeterli olur. Sağ tarafa evrimli fırınımızı atalım. Şöyle bir Goblin Laneti bırakalım oraya. Sol tarafa şöyle bir şey bıraksak sağ taraftakileri zaten savunuruz. Okey. Şimdi sol tarafa da bir tane şunu atma hakkı doğdu bize. Yani arkadaş biraz boş hareketler yapıyor. Boş işler müdürü gibi arkadaş biraz ama soldan zaten aldık orayı. Şimdi oduncu evrimini çok gelmeden kesmemiz gerekiyor. Şöyle bir şey yapsak bir anda bu arada.
Şöyle güzel bir çarpma. O oduncu kuleye vurmasın evrimi. Zaten vursa da çok bir şey yapamaz bu saatten sonra. İyi oyundu diyelim. İyi oyundu diyelim. Yani güzel. Hemen winimizi aldığımıza göre bir sonraki maça seve seve geçebiliriz. Ezan da okunuyorken şöyle güzel güzel bir iki win alalım şöyle çıtırından. Anlarsınız ya. Lazım oluyor çünkü. Şöyle bir bol şans diyelim rakibimize. Ve yine muhtemelen sik sik madenci şey ne madencisi mezarlık destelerinden falan geldi. Şöyle fırın atsak bu arada çıkarttığı ilk şey vurup hepsini patlatır mı? Hemen çıkartmıyor ki. <laughs> Yani hayal ettiğim gibi olmadı. Biraz 500 hasar yedik ama. Koç binicisi basalım şöyle bu arada. Yani koç binicisi basmasak da olur muydu? Olurdu. Ama basmış bulunduk. Pişman mıyım? Hiç pişman değilim. Sana çakmaktan, sana çakmaktan hiç pişman değilim. Seni kırmaktan, seni kırmak her an. Bıkmadım savaşmaktan. Fırınımız varken muhafızlar gelmesi beni rahatsız etmiyor. Normal şartlarda muhafızlardan nefret ediyorum biliyorsunuz. O ateş ruhu niye köprünün oradan yürüdü geldi vurdu acaba? Çok saçma bir hareket. Anasını satayım. Yine yürü. E abi. Anladık, önünden çıkartmak istiyorsun da. Atalım koç birincisinin. Topu dönmemiştir diye düşünüyorum. Döndürmek için bir karta daha ihtiyacı var çünkü. Yani iki kart birden attı. Güzel fişekçisi de varmış. Bu adam acaba Deccal falan olabilir mi ya? Fişekçi nereye gidiyorsun? <laughs> Nereye gidiyorsun fişekçi? Anakule pompalamasyonu yapalım ya. Normalde boss atılmaz buna ama. 6x diye anakule pompalamasyonu için lazım. Çarpma atar basar giderdim. Muhafızlar bassa pat ananı. Niye bıraktın oğlum onu? Özellik basalım şöyle de adam belki şey atlar. Ya basmasam daha çok vurdum da şeyi kesmek istiyordum ben o yüzden. Şöyle bir imparatoriçe bassak mı ne yapsak? Basalım ya mecbur. Şimdi fıçı atacak bir yerden şey harcadığıma pişman olacağım. Ha, şundan bahsediyorum işte. İskelet basalım. Sağdan çok hasar yiyeceğiz ya. Soldan o kadar vuramadık. Soldan daha fazla vurabilir miydim? Evet vurabilirdim. Yanlış oynadım. Çok kötü oynadık ya. Şey hediye ettik adama. 6x hediye ettik. Keser misin onu? Kesersin. Harikasın. Sağdan fırın evrimini basalım. Soldan boss haydut basalım. Fişekçi. Şöyle imparatoriçeyi basalım da. Erkenden keselim istemiştim. Yanlış istemişim. Özür dilerim ya. Ölür müsün fişekçi? Öldün. Çok güzel. Şöyle bir koç binicisi bassak bir anda top yetişir mi? Yetişti top. Tamam, sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Everything's gonna be alright. Şöyle bir şey yapsak bir anda. Soldan boss haydut'u basalım. Sağ taraftan hasar yemeyelim şundan da.
Şöyle Goblin anti basalım da soldan da hasar vuramayacağız gibi. Fırın atalım. Şimdi fıçı atabilir. Evet. Kaybettik. Ana kule pompalamasyonu bizi kurtardı mı yoksa bir anda? Yok, adam kazandığını biliyordu. Orospu çocukluğu yapıyor bu arada. Fırın basmaya devam ediyor. Hala bir şeyler denemeye devam ediyoruz. Şöyle Ruh İmparatoriçesi'nin kara halini basalım şöyle. Şöyle bir çarpma atalım. Şöyle bir koç binicisi bassak bir anda. Şeyi korusak, fırını korusak da. Çok bir işe yaramayacak ya. Sağdan fırın basalım. Ok çevirdi zaten. Kaybettik. Bazen de olmaz. Yanlış oynadık. Kötü oynadık. İksiri fazla harcadık. Bol keseden harcıyormuş gibi. Sanki çok iksirimiz varmış gibi. Sol tarafa atalım şunu da. Sağdan alsın. Canı az olan alsın. Okey. Canımız sağ olsun. Her zaman kaybedebiliriz. Kazanmak da var. Kaybetmek de var. Orospu çocuğu neredesin sen? Benim emojim nerede ya? Nereye gitmiş lan o? Benim nihai emojim nerede? Ben mi göremiyorum? Gözüm mü kör oldu? Ha şurada ya. Lan niye tamama bastım anasını satayım. Bas tekrar oynaya. Bas. Ethan. Ethan geldi. Şöyle bol şans diyelim Ethan'a. Ağır bir deste oynuyor gibi duruyor. Şöyle iskeletler basalım. Muhtemelen o Pekka Dev Goblin oynuyor olabilir. Evet. Pekka'yı bastığı için sağdan koç bininci basıyoruz. Soldan Pekka'yı bir şekilde öyle ya da either way or that way koruyabiliriz. Evet, güzel. Koç binicime çok güzel bir cevap varmış arkadaşlar. Tebrik ederim şöyle. Bravo diyeyim şöyle. Sağ tarafa çarpma. Sağ tarafa bir şey atmayacağım. İmparatoriçe bırakacağım sol tarafa. Şöyle bir varil atsam. Varile döner mi o? Dönmedi ama. Ha, okey. Kuleye mi vurdu o? Ya senin götünü başını sikeyim. Orospu çocuğu kart ya. Nasıl kuleye vuruyor abi ya? Bastım iskeletleri direkt bir de ya. Şöyle bir çarpma atalım, bir tane daha vursun. Biz daha fazla vurduk herhalde. Yok, daha fazla vurmamışız da. Şöyle bir koç binicisi atacağız mecbur. O kuleye roket fırlatacak değil mi? Bir tane daha fırlatacak. Ya ananı sikeyim senin. 16 level roket fırlatıyor bir de ya. Hey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Şu siktiğimin destesi metadan düşmez mi ya? Düşmez. Sakin oluyoruz. Sakin oluruz, heyecan yapmıyoruz. Heyecan. Daha dev goblin atmadı adam. Derken bir anda attı. Şöyle haydutu basalım. Boss haydutu. 16 level ananı sikeyim. Ya çok güçlü abi. Bir level fark çok fazla etki yaratıyor ya. Ha, Pekka'sı da dönecek zaten şimdi. Benim boss haydut kim vur diye gidecek anasını satayım ya. Pekka'ya vur. Pekka vur diye gidecek. Pekka kafasına gömecek bir tane şimdi.
Özellik bastık Pekka'nın canı biraz daha azaltmak için de. 16 level Pekka kafamıza doğru gelecek şimdi. Fırın basalım. Yani şu an çok baskı kurabilecek kartlar yok Allah'tan. Elektrosun olması bizim için çok kötü de. Şöyle bir şey yapsak bir anda. Elektros dönmemiştir diye düşünüyorum. Şöyle çarpma atsak bir tane daha vurur musun? Vurdu. Vursun da nasıl alacağız ki biz orayı? Yetmiyor şey, yetmiyor. Aa, attı. Güzel. Elektrosunu at. Aa, Allah kahretsin. Çok geldi. Çok geldi. Çok geldi. Lanet basalım oraya bir tane. Barbar varili basalım. Tamam, şimdi şeyle vurabiliriz. Çarpma için bekleyeceğim biraz. Pekka basarsa çarpma gerekiyor bize çünkü. Şöyle çarpmamızı atalım şöyle. Tamam, güzel. Aldık kuleyi. Bir anda ibre tersine döndü. Adam 3 tane geldiği için enayi. Şöyle imparator şeyi bir daha basalım. Evrimli şeyimiz var şu anda. Ona güveniyorum biraz da. Şöyle Goblin Hunt'ı basalım. Pek dev Goblin basabilir bir ihtimal diye. Okey. Şeyi kestik orada. Güzel. Şöyle evrimli fırınla zaten orada pişireceğiz. Güzel. Evrimli fırın orayı her türlü alır. Pekka sağ taraftan gelecek artık. Adam da enayi değilse sağdan saldırmaya başlamıştır. Ne yapalım? Kartlarımızı hazırda tutalım. Ortadan dev goblin gelecek gibi duruyor. Gelmedi. Şöyle goblin laneti basalım oraya. Güzel. Hepsine yetecek o. Koç binciyi basalım. Soldan hasar, ana kuleye hasar vurabilir. Önemli değil. Koç binci bir tane vurursan kuleye çok güzelsin. Sağ taraftan ruh imparatorcesini basalım. Mavili garıyı. Şöyle fırın basalım. Biraz sıkıntıya gireceğiz gibi. Şöyle o yüzden Goblin lanetini basalım. İki ruh imparatorcesi inanılmaz çalışıyor. İnanılmaz çalışıyor bu arada. Ardından şöyle ortadan bir tane boss basalım. İskeletler basalım. Boss kuleye vurur musun bir tane? Vurursun, harikasın. Çok güzel. Çok güzel. İyi oyundu diyeyim şöyle. Bravo diyelim arkadaşlar. Şöyle tebrik edelim. Bayağı riskliydi. Bayağı riskliydi Ethan karşısında. Neredeyse kaybediyorduk. Comeback'i çok güzel attık. Comeback'i inanılmaz attık. Ne yaptık şimdi? 2000 blues mu yaptık? Hadi bir tane daha girelim, kazanalım inşallah. Balon ve Mega Knight gördüm. Çok iğrenç şeyler gördüm orada. Dehşet gördüm. Kan gördüm. Vahşet gördüm orada yani. Fırında bıraktık ama evet, oduncu balonla karşı karşıyayız. Gibi duruyor. Gibi duruyor. Gibi duruyor. Boss basalım, fırınımız ölmesin. Fırın lazım bize çünkü. Okey. Koç binicisi basabiliriz bir anda ama çok ağır bir atak olur. O yüzden gerek yok ona. Şöyle bir Goblin Laneti bassak oraya bir anda. Hepsi şeye dönüştü. Güzel. Atlama kuleye. Atlama kuleye. Ananı sikeyim.
Biz daha çok vurabilir miyiz? Vuramayız ki. Ya amına kodumun kartı hala da ölmüyor ya. Diyor ki ölmeyeceğim diyor ya. Yok da yere bakan kartım yoktu. Şunu 3 iksirim olsaydı daha mutlu olurdum amına koyayım. 6 iksirim olacağına. Öyle bir durum yani. Öyle bir saçmalık bir durum yani. Niye orada sıkıntıya girdik? Tam atlayacakken iskeletlerle etrafını sardık ya. Orada atlama buff'ını kullandı. Buff'ıyla beraber şeye atladı. Bütün iskeletlerin hepsini öldürdü yani. O yüzden biraz taklaya geldik. Mega Knight ve balon, Mega Knight ve oduncu balon ne alaka? Hiçbir fikrim yok ama arkadaş kendine öyle uygun, öyle bir orospu çocukluğu uygun görmüşse çok kötü bir şey attığımızı düşünürken bir anda cadı içine yürüyecek mi? Yok, yürümeyecek. Ama o zaten cadıyı kesecek. Evrim Mega Knight'ın harcamasını istiyorum. Hazır tahtada şeyimiz varken, Ruh İmparator şeyimiz varken o zaten onu yok eder. Yarasa basacak. Aynen öyle. Şöyle iskeletlerle çepeçevre sarabilir miyiz? Saramadık. Evet. Taklaya geldik amına koyayım. Neyle savunacağız onu? Hey Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kart geç düştü ya. Direkt bastım amına koyayım ya. Fırın harcamak istemiyordum evrim fırını mecbur harcayacağız. Aslında varil atsam şöyle daha mantıklı. Yani düşünürken düşünmekle yapmakla arasında çok büyük farklarım var. Evrimli cadı attı. Şöyle bir Goblin Knight'ı basacağız bu arada oraya. Korumalar da atacağını düşündüğüm için. Evet, şöyle çarpma atacağız. Ölür müsün cadı? Öldü. Güzel. Oduncu gelmesin. Heh. Gelme oduncu, istemiyorum. Balon atmadı herhalde hala. Atmadığı kart var mı? Bilmiyorum ki. Yok herhalde. Boss Haydut'u da basamıyoruz ki. Basalım arkadan ya. Şöyle İmparatoriçe'yi basalım. Şöyle bir Goblin Knight'ı basalım oraya. Şöyle koç binicisi bassak bir anda. Şöyle bir çarpma atalım oraya da kartlar onlarla çok ilgilenmesin ya. Çok vakit harcıyor çünkü. Bu İmparatoriçesi o kadar vakit harcamasını istemiyorum. İyi bir durumdayız şu an. Kazanabiliriz gibi duruyor. İmparatoriçe'yi bir daha basalım şöyle. Şöyle bir iskelet basalım. Evet, balonu varmış. De yani çok salak bir hareket oldu arkadaşlar. Tebrik ederim. Şöyle bravo diyelim. Şimdi evrimli şey olduğu için sıkıntıdayız ama Mega Knight'ın harcamasını istiyor. Aha. Şey yok, iksir yok. Evrim Mega Knight'a. Vurdu. Eyvah. <laughs> Amına kodumcu. Destini sikerim öyle. Neyse. Tahmin ettiğim gibiymiş arkadaşlar. Orospu çocuğu destesi oynamış. Neyse. Aldık mı kasa açalım ya şöyle 2 yıldızdan ne gelecek? 2 yıldız gelecek. Şaşırmadım. Kendinize iyi bakın. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.